Dursun Amerika'da çalışıyor. Arıyor Trabzon'dan Temel'i. Oğlum Temel, gel bak Amerika'ya. Buranın taşı toprağı altın. Her yerde para var, çok para var. Çok iş var. Çok zengin memleket diyor. Temel düşünüyor, taşınıyor ve gitmeye karar veriyor. Uçaktan iniyor. Havaalanına çıkışta bakıyor bir yerde 100 lira. Yere 100 lira düşmüş. Tam almak için eğiliyor, sonra da diyor ki lan oğlum bırak ilk günden çalışmaya başlama. Altın toplayacak sanıyor kendini. Temel ve Dursun bir akşam otobanda iki sarışını arabalarına alırlar. Issız kuytu bir yere gitmek için basarlar gaza. Yarım saat sonra gidecekleri yere varırlar. Varmadan önce sarışınlardan biri der ki, bak şimdiden söyleyelim biz dönmeyiz. Temel kendinden emin cevap verir. Vallahi bu kadar geldikten sonra biz de dönmeyiz. Adam yaşı iyice ilerleyen annesini kucaklamış ve öpmüş. Ona demiş ki, anacığım doğum gününde sana sakız mı alayım koca mı? Yaşlı ana boynunu bükerek demiş ki, oğlum ben de sakız çiğneyecek diş mi kaldı? Elektrik süpürgesi satıcısı bir apartmana girmiş ve bir kapıyı çalmış. Kapıyı açan bayana demiş ki, hanımefendi bu elimde gördüğünüz kovanın içinde at pisliği var demiş. Ve bu kovayı evin içine saçmış. Sonra da hanımefendi bu gördüğünüz pisliği 10 dakikada temizleyemezsem bu boku yiyeceğim. Kadın satıcıya şöyle bir bakmış ve domates sosu da ister misiniz demiş. Elektrikler kesik de. Vali cami hocasını çağırtmış, hoca gelmemiş. Birkaç kez daha çağırtmış, hoca gelmemiş. En sonunda kendi gitmiş. Neden gelmiyorsun diye sormuş. Hocanın cevabı, ben seni günde 5 kez çağırıyorum. Sen niye hiç gelmiyorsun? Öğretmen Temel'e sorar. Kız camdan dışarı baktı. Güldü. El salladı ve öpücük attı. Cümlesini özetle bakalım. Temel, o rispi. Adamın biri zayıflama merkezine gitmiş. Bir kapıda 10 dakikada 1 kilo yazıyormuş. İçeri girmiş. Bir de bakmış çok güzel bir kadın ve boynunda yakalarsan seninim. Ya adam arkasından koşuyor, yakalamaya çalışıyor. Kadın kaçıyor, yakalayamıyor. Ve dışarı çıkıp tartılıyor. Gerçekten de 1 kilo vermiş oluyor. Sonra bir kapı daha görüyor. 10 dakikada 10 kilo yazıyor. Adam oraya da giriyor. Karanlık bir oda, iri yarı hayvan gibi bir zenci ve boynunda bir yazı. Yakalarsam benimsin.
Hakim Temel'e sormuş. Davacı olan borcunu niye bir türlü ödemiyorsun? Temel sinirle cevap vermiş. Vereceğim vermesine ama bana 3 ay mühlet ver diyorum, ver diyorum, vermiyor. 3 yıldır oyalıyor.